Evet, merhabalar. Ee, biliyorsunuz Rize'de e, hayal kırıklığına uğradık. E, hem üç puan kaybettik hem de ikincilik yarışındaki avantajımızı e, rakibimize verdik. E, onun ertesinde bir kırılma yaşamama adına e, diğer maçlar ön, son, diğer maçlardan önce de gereksiz bir strese girmeme adına Gaziantep maçı son derece önemliydi. E, Gaziantep takımı potansiyelli oyunculardan oluşan, sahada her an skoru değiştirebilecek oyuncuları olan tehlikeli bir rakipti ama e, maçın başıyla beraber oyunun kontrolünü elimize aldık. E, iyi bir dakikada da Endri ile golü bulduk. E, ondan sonra kırmızı kart ve ikinci gol işleri bizim adımıza e, biraz daha kolaylaştırdı. İkinci yarıda pozisyonlarımız var. İki tane gol bulduk. E, genel anlamda takımın oyunundan, mücadelesinden, ciddiyetinden, mağlubiyet sonrası verdiği reaksiyondan bugün memnunum. E, tabii ki negatif yönlerimiz yok muydu? Mutlaka vardı. on kişilik rakibe karşı pozisyonlar verdik. Artı üstüne bir tane de gol yedik. E, bugünden de negatif anlamda çıkarımlarımız bunlar oldu. Devam edeceğiz.
Ama Avrupa'da mücadele ettiğiniz zaman bir e, kural yok. Yani yabancı yerli kuralı yok. E, sizin e, yeni dönem için